Bitmedi mi yüzbaşının işi?
Yüzbaşının işi biter mi ya?
Sen kimsin? Igor nerede?
Lee'cim, gerçekten artık sesimi tanıyamamana alınıyorum. O kadar hukukumuz var seninle, değil mi?
Yüzbaşı.
Yüzbaşı ya. Evet benim. Yüzbaşı Batur Karanlık. Gönderdiğin adamlar fos çıkıyor Lee. Hepsi elinde patladı. Sen mi gelsen artık ha? Gel de fistan giydireyim sana. Moda dergilerine kapak yapayım seni. Hadi.
Senin işini er ya da geç bitireceğim yüzbaşı. Seni er ya da geç cehenneme göndereceğim. Seninle hesaplaşacağız. Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun!
Komutanım burada kimse yok.
Allah kahretsin. Tamam, kanıt sayılabilecek her şeyi toplayın Üsteğmen'im.
Emredersiniz komutanım.
Yakalayın şunu! Beceriksizler! Bir kadına sahip olamadınız. Aç şunu! Kapıyı! Kapıyı aç! Lanet olsun! Aç dedim sana kapıyı! Aç! Sık şuna, sıkın!
Olmuyor Lee. Kilit içeriden başka bir mekanizmaya bağlı.
Geri zekalılar! Nereye kadar kalacaksın orada ha?
Komutanım, bu kızla alakalı daha çok bilgiye ihtiyacımız var.
Komutanım, o telefonda.
Kardeşlerinden önce sen ölmeye ne dersin ha? Artık kardeşlerinle cehennemde buluşursun Tara.
Tara değil. Bilge! Bilge Töreyeva! Kardeşlerimi de, soydaşlarımı da Türk askerleri kurtaracak Lee. Seni de, bu leş kargalarını da gömecekler. Fazla zamanın kalmadı.
Sen çok konuştun.
Lee dur. O buradan çıkmak için elimizdeki tek koz. Askerin yerimizi bulması an meselesi. Onu koz olarak kullanalım. Bir Türk'ü kolayca gözden çıkaramayacaklardır. Ankara'dan çıkana kadar ona ihtiyacımız var.
Lanet olsun ki haklısın. Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Konum bilgisi net midir komutanım?
Evet yüzbaşım, uydudan takiple tespit ettik. Net koordinatları geçiyoruz şimdi.
Anlaşıldı komutanım.
Takibe devam edeceğiz. Herhangi bir sapmada tekrar iletişime geçeceğiz.
Emredersiniz komutanım. Teğmenim, konum bilgisi paylaşıldı. Hedef net.
Daha ne kadar kaldı helikoptere?
Yaklaşık 15 dakikamız var.
İyi. Helikoptere binince bunu da aşağı atarız. Bir an önce çıkalım buradan. Çok sıkıldım. Buranın havasını hiç sevmedim.
Az kaldı Lee.
Ne oluyor? Geri, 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 geri! Lanet olsun.
İnin aşağıya, inin, inin. Dur, dur. Nereye?
30 saniyen var Lee. Teslim ol. Buradan çıkış yok.
Ne oldu? En son helikopterden atıyordun beni.
Kes sesini.
Lee ne yapacağız Lee?
Siz bırakın 30 saniyeyi. Bitirin şunların işini.
Son 10 saniye. Ateş. O şerefsizi gören var mı?
Olumsuz komutanım. Olumsuz komutanım.
Hala arabanın içinde komutanım.
Tamam. Gözünüzü dört açın. Umay. Sen de. Sakın kaçmasına izin vermeyin. Lee! Yolun sonu! Çık artık!
Sesini çıkarma. Yavaş. Yavaş, sakın bir şey yapma.
Oğuz, çıkıyorum.
Yaklaşmayın.
Lee!
Yaklaşmayın!
Lee, artık yolun sonu. Kızı bırak.
Kimin için yolun sonu belli olmaz yüzbaşı.
Kızı bırak Lee. Buradan çıkışın yok.
Çıkış biletim burada. Yaklaşma! Sıkarım kafasına!
Yüzbaşı! Kardeşlerimi kurtarın. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Sık şunun kafasına.
Kes sesini. Kes!
Lee, kızı bırak.
Yaklaşma!
Buradan kaçacak yerin yok Lee.
Geri çekil diyorum!
Çekil elini. Kızı bırak.
Bu pislik çok can yaktı yüzbaşı. Buradan çıkamasın. Gebert şunu.
Lee! Kaçacak bir yerin yok Lee. Bilge. Bilge, Ercan. Çöz, ellerini çöz. Yiğit, Boran. O şerefsizin öldüğünden emin olmak istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşı. Kardeşlerim, soydaşlarım sana emanet.
Ercan.
Komutanım nabzı çok yavaş. Acil hastaneye götürsek iyi olacak.
Allah kahretsin. Teğmenim. O şerefsizin işi bitti mi? Ölü ya da diri. Onu istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Ercan, onu hemen hastaneye yetiştirin hadi.
Gitme.
Gitmem lazım. Bilge, bak zamanımız azalıyor. Gitmem lazım.
Sen kal.
Bilge, seni kurtaracaklar tamam mı? Seni hastaneye yetiştirecekler.
Lütfen.
Komutanım, biz teröristi takip ediyoruz.
Gözden kaçırmayın. Bilge, gitmem lazım.
Çok önemli yüzbaşı. Ben katil değilim.
Biliyoruz. Biliyoruz. Toparlan, bunu sonra konuşuruz tamam mı? Şimdi gitmem lazım.
Sadece kardeşlerim için, Doğu Türkistan için yaptım hepsini.
Komutanım nabzı çok yavaşladı. Acil gitmemiz lazım.
Daha tamam. Yiğit, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Okan, Yaşar, Umay hemen bu tarafa.
Ercan, sağlam olanlardan birinin direksiyonuna geç çabuk. Ercan, onu hastaneye yetiştir. Ben bu şerefsizi gömmeden gelmeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Soydaşlarımızı, kardeşlerimizi kurtaracağım. Sen iyi ol. Ercan abi, hakkını helal et.
Helal olsun.
Komutanım, bir yerden kıyıya çıkmış olabilir mi?
Bu kadar çabuk mu? Sanmıyorum ama... Umay Astsubayım, siz kıyıdan iç tarafları kontrol edin.
Emredersiniz komutanım. Beyler gözünüzü dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Ohan, komutan kızı nasıl kucakladı kaldırdı götürdü lan? Bu durumda komutan kızın kahramanı oluyor.
Yaşar bir sus oğlum, sessiz ol, yürü ya.
Şimdi kız hastaneye gidecek. İyileşir iyileşmez komutanın boynuna atlayacak kahramanım diye. Zaten komutan dünden razı. Bu klasik bir hikayedir kardeş. Kahraman prensesi alır, 40 gün 40 gece düğün.
Ve filmimiz mutlu sonla biter kardeş.
Ne filmi ne mutlu sonu oğlum. Neredeyiz bir bak etrafına ya. Kız hastaneye yetişecek mi? Canı burnunda zaten. Deli deli konuşuyorsun. Ayrıca kahraman ne oğlum? Sen özel kuvvetlerde bir tim üyesisin ya. Kahraman. Türkçe konuşuyorsun, onun da ağzını burnunu kırıyorsun ya.
Okan, sen var ya tam bir aşk katilisin oğlum. Sen mutlu anları katilisin Okan. Oğlum, sen var ya duygusuz odun herifin tekisin. Sen bak bundan 50-60 sene önce yaşasaydın kesin Yeşilçam'daki kötü adamlardan olurdun ha. Sen kötü adamsın Okan.
Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Okan, zaten senden var ya ben hayırlı bir şey duysam şaşarım oğlum. Kız hastaneye yetişemeyecekmiş. Bak bak bak. Baykuş Okan.
Beni öldürmek o kadar kolay mı yüzbaşı? Neresi burası? Her zaman tedbirli olmakta fayda var. Demek peşimdesiniz. Gelin bakalım.
Komutanım. Komutanım buradaymış.
Gebermemiş Allah'ın belası. Köpek. Boran, izler taze. Fazla uzaklaşmış olamaz. Bu taraftan. Umay, bu şerefsiz bir kilometre aşağıda sudan çıkmış. İzler güneybatı tarafını gösteriyor. Hemen kontrol edin.
Anlaşıldı komutanım. Beyler bu taraftan.
Ya bu adam da dokuz canlı mıdır nedir arkadaş ya?
Komutanım araçlar.
Yoksa bu Allah kahretsin. Boran koş, Boran koş, bunlar o şerefsiz için geliyor.
Umay! Umay hemen araçların olduğu noktaya gelin.
Lee! Buradan sağ çıkmayacaksın Lee. Seni karanlığa gömeceğim.
Göm gömebiliyorsan.
Döktüğün kanların hesabını vereceksin.
Ben kimseye hesap vermem.
Umay indir şerefsizi, sustur şu makineleri. Komutanım! İyi misin?
Daima asker!
Umay sustur makineleri. İndir o şerefsizi.
Ateşi kes! Oyun bitti Lee. Hesap günü.
Senin hesabına da 2 kurşun düştü. Bunlar da bahşiş. Görev tamamlandı. Sizlerle sırt sırta savaştığım için onur duyuyorum. Oğuz Timi, gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.